Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere yeni bir konuyu anlatmak istiyorum. Bugün sizlere e, geçen e, bir önceki yayında anlattıklarımın devamı niteliğinde ikna tekniklerinden bahsetmek istiyorum. Geçen, e, geçen e, konumuzu e, düşünce kalıpları ve insanların e, ortak olan davranış kalıplarına ayırmıştık. Bugünkü yayınımızda bunun sonucunda bu bilgileri aldıktan ve öğrendikten sonra şimdi de karşımızdaki kişiyi nasıl yöntemlerle, hangi taktiklerle ikna edebiliriz? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Ee, isterseniz önceki yayına bakabilirsiniz. Merak ettiğiniz şeyleri oradan e, öğrenebilirsiniz bu konuda. Öyle bir kere karşılıklı iki insanın uyumu halinde e, insanlar size güvendiği takdirde e, sizinle e, aynı şeyleri düşünmeye başlarlar veya sizi ikna, e, sizin ikna e, etmeye çalıştığınız kişi bu şekilde ikna olabilir. Yani size güven duyması lazım, sizi samimi bulması lazım ve size karşı yakınlık hissetmesi lazım. Bunu sağlamak için de öncelikli olarak karşılıklı uyum sağlama yöntemleri var. En başta çok uzun süre uğraşmadan karşınızdaki kişiyi samimi bulup ona yaklaşmak ve ona senkronize olmak zorundasınız. Eğer karşınızdaki kişiyi ikna etmek istiyorsanız günlerce, aylarca değil, kısa sürede karşınızdaki kişiye uyum sağlamanız gerekiyor. Buna biz senkronizasyon diyebiliriz. Dışsal olarak, yani ilk başta beden diliyle, işte solu, nefes alışverişlerinizle karşınızdaki kişiye uyum sağlamanız gerekiyor. Bu ilk yakınlığı sağlıyor. Böyle olmadığı zaman, yani karşınızdaki kişi sizi düşman olarak algıladığında veya sizin kendisine kullanması, kullandığınızı düşündüğü zaman kendi bir kalkan oluşturuyor ve bu kalkanla o kişiye yaklaşamıyorsunuz. Bu yüzden sizi düşman algılamaması ve sizi samimi bulması önemli. Ee, karşındaki insan eğer e, sana karşı olumlu bir davranış sergiliyorsa e, bu arada uyum var demektir. E, ve uyum olduğu zaman da e, öncelikli olarak onun beden dilini taklit etmen gerekiyor, senkronize olman gerekiyor. Aynı ilgi alanlarından bahsetmen gerekiyor. E, konuşmanın içeriğini kullanabilirsin bunun için. Karşındaki insanın e, ilgi alanlarını tahmin ederek veya bunu daha önceden e, araştırarak nasıl bir insan olduğunu öğrenebilirsin. E, statüsünü, yani hayattaki yaşadığı e, ortamı, mesleğini, e, ailesini araştırarak bu bilgileri elde edebilirsiniz. Bunu öğrendikten sonra da o onun ilgi alanlarını tahmin edip ortak ilgi alanları e, konusunda sohbet edebilirsiniz. Eğer karşınızdaki kişi baktınız sizin konuşmalarınızdan etkilenmiyor ve size yakınlık duymuyorsa o zaman e, ortak etkinlikler ve ortak süreçleri kullanmanız gerekiyor. E, birlikte geziye gitmek, alışveriş yapmak veya e, beraber ortak iş, iş e, yapmak buna e, yol açabilir, buna sebep olabilir. E, yine karşınızdaki kişinin hedeflerini anlamak ve o hedeflere yönelik olarak aynı hedefleri e, dile getirmek, e, bunlardan bahsetmek sizin karşınızdaki kişiye uyum sağlamanızı sağlayacaktır. Seslerinizi mesela senkronize edebilirsiniz. E, sizinle hangi üslupta konuştuğu, öfkeli mi konuştuğu, eğlenceli mi konuştuğu, e, ilk başta e, bu konudan da faydalanabilirsiniz. Onun e, konuşma tonunu mesela öfkeli konuşuyorsa bir süre siz de öfkeli konuşabilirsiniz. E, bu da onu e, onunla uyum sağlamanızı sağlayacaktır. Çaktırmadan veya belli etmeden onun nefes alışverişlerini bile taklit ettiğiniz zaman e, bu onda olumlu, e, bilinç altında olumlu bir izlenim uyanmasına sebep olacak. E, sizi daha e, yakın hissedecektir. Bazen bazı durumlarda e, duruşunuz veya hareketlerinizle ona senkronize olamadıysanız e, karşınızdaki kişinin e, e, yanındayken hareket etmeniz, gezmeniz, e, işte dolaşmanız, buna e, bunu e, yaptığınızda emin olun ki e, onun duyguları da harekete geçer ve e, bu da kanıtlanmış bir şeydir. Yani ikna edemediğinizde yanında bir takım hareketlerde bulunun, yürüyün, e, odada gezinin falan. Daha sonrasında bir senkronizasyon testi yapabilirsiniz. E, İlişkiler samimi yönde ilerliyor mu bakabilirsiniz. E, müşteriniz size uyum sağladı mı buna, e, bundan emin olabilirsiniz ve daha sonrasında da kolayca o insanın yönlendirildiğini göreceksiniz. Yani ilk başta bu konu önemli. Daha sonrasında ortaklık kurun. Karşınızdaki kişiyle uyum sağladıktan sonra onlara bir e, hediye verin. E, bu hediyeyi sizin niçin verdiğinizi anlamaması gerekiyor. Yani samimiyet oluşmadan karşınızdaki kişi, her kişi aynı şekilde olmuyor tabii ki. Karşınızdaki kişi e, samimi davranıyorsa ve uyum sağladıysa bu hediyeyi vermeniz gerekiyor. Yoksa E, niçin hediye verdiğinizi bile sorgulayabilir. Kusurlarınızı itiraf edin. E, çünkü insanlar kendileri gibi kusurlu olan insanlardan etkilenirler. E, onların kusurlarını duydukları zaman e, normal e, sıradan insanlar e, gibi olduklarını düşünerek, e, size e, kötü niyetli yaklaşmadıklarını hissederek e, ve samimi olduklarını düşünerek e, hemen kolayca kalkanlarını indirebilirler, savunma kalkanlarını. Kendinizin yani olumsuz yönlerini dile getirin rahatça. Paylaşımcı olun. Önemli olan karşınızdakinin bütün e, savunma e, odaklarını e, indirmesi. E, bu yüzden e, paylaştıkça da e, bu e, sorunun ortadan kalktığını göreceksiniz. E, ortak düşmanlar bulun e, karşınızdaki kişiyle. Ailesinin, e, işte çocuklarının sağlığının e, e, zararlı, sağlığına zarar veren şeylerden bahsedebilirsiniz bu noktada. Bir örnek olarak mesela sigaradan bahsedebilirsiniz. E, işte internetin e, kötülüklerinden bahsedebilirsiniz. Yine hedefteki insana benzeyen örnekler anlatın. Ee, mesela hedefteki insanın e, okuma e, ve kariyer e, özelliklerini, yani kariyer odaklarını bilerek e, ona benzeyen örnekler anlatabilirsiniz. Veya her ne amaçla karşınızdaki kişiyle iletişim kuruyorsanız, hangi konuda ikna edecekseniz o konuya, o konudan e, yola çıkarak ona benzeyen örnekler anlatabilirsiniz. E, çok fazla e, saygı e, göster, yani yapmacık olmayan bir saygıyla karşınızdaki insana insan olarak saygı göstermeniz gerekiyor. Değer vermeniz gerekiyor. Onun değerlerine e, e, saygılı olduğunuzu belli etmeniz gerekiyor. Hangi e, statüdeyse ona göre. Hedefini, hedefi şaşırtmanız, e, yani e, sizin hedefiniz o kişiyi ikna etmek ama ikna sadece bununla ilgili olmadığınızı anlatmanız. Yani bunu e, amacınızın onu ikna etmek olmadığını, daha çok niçin onunla ilgilendiğinizi e, başka şekilde e, anlatabilirsiniz. E, bir şey konusunda söz verdiyseniz, mesela ona yardım edeceğiniz konusunda söz vermişsinizdir. Ben size bu konuda yardım edeceğim dediğinizde o konuda daha fazla yardım sunun. Mesela bilgi, ben size bu konuda bilgi getireceğim dediniz ama daha sonrasında o bilginin yerine gidip o kişiyle e, işini halletmeye çalıştınız. Bu Konu e, onun size olan yakınlığını, minnettarlığını arttıracaktır. Al-, alçak gönüllülüğü kullanın. E, kendinizi mütevazı görün ve gösterin. E, alçak gönüllülük her zaman işte ben kimim ki, işte biz nasıl e, aynı e, kaderi yaşıyoruz bu dünyada e, işte falan gibi konularla karşınızdaki kişinin e, samimi, o sizin e, kendinizi üstün görmediğinizi hissetmesi gerekiyor. Net olun, lafı dolandırmayın. İşte gizli, şüpheli e, durumlar ortaya çıkartmayın. E, sözlerinizle karşınızdaki kişiye güven verin ve açık olun, samimi olun. Bence de insanlar üzerinde en çok etkili olan şey e, insanın e, iyi kötü bütün özelliklerini karşısında olduğu gibi aktarması, anlatması. E, ben işte şu e, konularda zayıfım ama işte e, kendimi değerli görüyorum, bütün insanlara değer veriyorum tarzında sohbetler insanları size e, daha hızlı e, inandırır ve bağlar. E, işleri kolaylaştırın, hızlaştırın, hızlandırın ve güzelleştirin. Yani onunla birlikte yaptığınız, ona karşı, ona yönelik olarak yaptığınız herhangi bir şey varsa, sor, göreviniz varsa mesela bunu güzelce yapın, hızlı bir şekilde yapın ve kolayca yapın. Ee, bu şekilde sıraladığımız e, davranış biçimleri karşımızdaki kişinin bizden etkilenmesini, bize karşı olan ön yargılarının kırılmasını, samimiyetimizi anlamasını ve samimiyetimize güvenmesini sağlar. Bundan sonraki konuda da yine bakış açısı olarak karşımızdaki kişiyi ikna ederken onu e, kullanılacak bir e, nesne olarak görmediğimizi, onun da bu konuda kazançlı çıkacağını, ikna olduğu konularda onun da faydasına olduğunu anlaması lazım, ikna olması lazım. Yoksa e, yine de içerisinde şüphe duyduğu için sizinle aynı e, şeyleri e, paylaşamaz, aynı hisleri yakalayamaz ve ikna olmaz. Ee, arkadaşlar bir önceki yayını mutlaka okuyun, pardon dinleyin. E, çünkü orada da aynı e, konunun e, temelini atan, temeli olan bazı e, şeylerden bahsediyorum. Düşünce ve fikir kalıplarından bahsediyorum. E, yine yayın, yayınlarımın devam etmesi için lütfen beni destekleyin. En azından e, beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basın. E, şimdiden e, hepinize e, yeni yıl, yılda hayırlı ve güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.